Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok sevgili öğrencilerim, merhabalar. Hepinizi en içten, en samimi duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nde yeni bir bölümde sizinle birlikteyiz. Kitabınızın dört yüz onuncu sayfasında on numaralı alıştırmadayız. on numaralı alıştırmada hati sualen li kulli cevabin minel ecvibetil atiyeti. Aşağıdaki cevaplardan her bir cevap için bir soru getir anlamında bir talimat var. Bu bölümü ve karşı sayfada sayfa dört yüz on birde yer alan on bir numaralı alıştırmadaki soruları size ödev olarak tevdi ettik. Bu bölümleri çalışın dedik. Siz bu bölümleri çalıştınız. Şimdi cevaplarınızı kontrol edeceksiniz inşallah. Vakit geçirmeden hemen bir numaralı cümleyle başlayalım. Safertu bil kıtari. Muhatabımıza yönelttiğimiz soruya karşılık muhatabımız bize safertu bil kıtari demiş. Trenle gittim. Peki biz muhatabımıza acaba ne sormuş olabiliriz ki o bize trenle gittim demiş olsun? Bimaza saferte veya bimaza saferti demiş olmalıyız ki bize safertu bil kıtari şeklinde bir cümleyle cevap vermiş. Bimaza saferte veya bimaza saferti. İki numaralı cümle kâne ma'i ibni. Yanımda oğlum vardı. Yanımda oğlum vardı. Oğlum benimleydi anlamında bir cümle. Peki muhatabımıza ne sormuş olabiliriz? Men kâne me'ake veya men kâne me'aki. Seninle kim vardı veya yanında kim vardı? Üç numaralı cümle safertu sabahan. Sabahleyin gittim. Sabahleyin gittim diyorsa bir şahıs bize, biz ona ne sormuşuzdur? Ne zaman gittin diye sormuşuzdur. O halde meta saferte veya meta saferti şeklinde soru cümlesini oluştururuz. Meta saferte veya meta saferti.
Dört numaralı cümle Es-sa'atul âne el-hâmisetu sabahan. Saat şu anda sabahleyin beş. Saat şu anda sabahın beşi. Evet, gayet kolay bu cümlenin sorusunu oluşturmak. Kemis sa'atu el-âne. Kemis sa'atu el-âne. Saat şimdi kaç? Beş numaralı cümleye geçiyoruz efendim. Safertu ilel İskenderiyeti. İskenderiye'ye gittim. Evet, soru cümlemiz nasıl olmalı? İlâ eyne saferte ya da ilâ eyne saferti. Nereye gittin anlamında. Altıncı cümle raca'tu ba'de selâseti eyyamin. Üç gün sonra döndüm. Üç gün sonra geri geldim. Ne zaman döndün diyeceksek meta raca'te ya da meta raca'ti deriz. Kaç gün sonra döndün demek istersek ba'de kem yevmin raca'te ya da ba'de kem yevmin raca'ti. Yedinci cümle qadaytu hâzihil eyyâme alâ şâtı'il bahri. Qadaytu hâzihil eyyâme alâ şâtı'il bahri ne demek? Bu günleri deniz kıyısında, sahilde geçirdim. Evet, ne sorarız, nasıl sorarız? Bu günleri nerede geçirdin deriz. Eyne kadayte veya eyne kadayti hâzihil eyyâme. Bu günleri nerede geçirdin? Sekiz numaralı cümle a'melu tabiben. Doktor olarak çalışıyorum. Doktorluk yapıyorum. Evet, muhatabımıza ne sormuş olabiliriz? Maza ta'melu. Ne iş yapıyorsunuz? Anlamında maza ta'melu. Ne iş yaparsınız? Bu soruyu yöneltmişiz. Muhatabımız da a'melu tabiben. Doktor olarak çalışıyorum demiş. Karşı sayfaya sayfa dört yüz on bire geçiyoruz efendim. dokuz numaralı cümle Qadaytul eyyâme sa'iden velhamdülillah. Qadaytul eyyâme sa'iden velhamdülillah. Allah'a hamdolsun günleri mutlu bir şekilde geçirdim.
Evet, ne sorarız, nasıl sorarız? Keyfe kadayte hâzihil eyyâme? Keyfe kadayte hâzihil eyyâme? Veya muhatabımız bayansa Keyfe kadayti hâzihil eyyâme? Onuncu ve son soru. İbni mühendisun. Oğlum mühendistir. Maza ya'melu ibnuke şeklinde bir soru yöneltmiş olabiliriz muhatabımıza. İbni mühendis. Oğlum mühendis. Cevap böyleyse soru nasıldır? Maza ya'melu ibnuke veya maza ya'melu ibnuki. Oğlunuz ne iş yapar? Ya da ma mihnetu ibnike. Oğlunuzun mesleği nedir? Ma mihnetu ibnike ya da ma mihnetu ibniki. Evet, oğlunuzun mesleği nedir ya da oğlunuz ne iş yapar anlamındaki bu sorulara İbni mühendisun şeklinde cevap verilir. Evet sevgili öğrencilerim, on numaralı alıştırmayı tamamladık. on bir numaralı alıştırma kitabınızın birinci cildine ait yirmi beş dersten, toplam yirmi beş dersten bu derslere ait olan alıştırmalardan sonuncusu Tedrib Ehada Aşara, alıştırma on bir. Ecib alel es'iletil atiyeti, aşağıdaki soruları cevapla. Bir numaralı soru: Limâzâ derase Seyyid William el-lugatel arabiyyete fi biladihi? Evet, bu sorular yirmi beşinci derste yer alan metinle ilgili sorular. William Bey memleketinde niçin Arap dili öğrendi? Niçin memleketinde Arap dili çalıştı? Bu soruya şöyle cevap veririz. Derase Seyyid William el-lugatel arabiyyete fi biladihi. William Bey memleketinde Arap dili öğrendi. لِأَنَّهُ كَانَ يُفَكِّرُ فِي الْعَمَلِ فِي الْبِلَادِ الْعَرَبِيَّةِ. Çünkü o Arap ülkelerinde çalışmayı düşünüyordu. Ne dedik? لِأَنَّهُ كَانَ يُفَكِّرُ فِي الْعَمَلِ فِي الْبِلَادِ الْعَرَبِيَّةِ. Çünkü o Arap ülkelerinde çalışmayı düşünüyordu.
İki numaralı cümle fi eyyi şeyin kâne yufekkiru seyyid William. Evet, William Bey ne düşünüyordu? Hangi şey üzerinde düşünüyordu? Hangi şey hakkında düşünüyordu? Neyi düşünüyordu? Evet, cevap veriyorum. Kâne seyyid William yufekkiru fil ameli fil biladil arabiyyeti. Kâne seyyid William yufekkiru fil ameli fil biladil arabiyyeti. Veya kâne yufekkiru seyyid William fil ameli fil biladil arabiyyeti. William Bey Arap ülkelerinde çalışmayı düşünüyordu. Üçüncü cümle Maza yektubu şahsu inde vusulihi ila eyyi matarin? Maza yektubu şahsu inde vusulihi ila eyyi matarin? Evet, bir şahıs herhangi bir hava alanına vardığında, varınca ne yazar? Bir kişi herhangi bir hava alanına vardığında ne yazar? Cevabımız şöyle olmalı. Yektubu şahsu bidaqatel vusuli inde vusulihi ila eyyi matarin. Herhangi bir şahıs ya da şahıs, kişi herhangi bir havaalanına varınca giriş kartını yazar. Alternatif bir cevap şekli olarak şu şekilde de cevap verebiliriz soruya. Yektubu şahsu inde vusulihi ila eyyi matarin bidaqatel vusuli. Yani yazdığı şeyi giriş kartı anlamındaki bidaqatel vusuli ifadesini cümlenin sonunda da getirebiliriz. Ya da biraz önce söylediğimiz gibi yektubu şahsu bidaqatel vusuli şeklinde fiil cümlesinin failinden hemen sonra da kullanabiliriz. Dört numaralı soru. Maza kâne yumkinu lisseyyid William en yakra'e inde vusulihi ila Ebu Zabi? William Bey Abu Dhabi'ye vardığında, varınca neyi okuması mümkün oldu? William Bey Abu Dhabi'ye varınca kendisi için neyi okumak mümkün oldu? Cevap veriyorum. Cevabı biraz uzunca bu sorunun. Kâne yumkinu lisseyyid William inde vusulihi ila Ebu Zabi.
En yakra'el anâvînel bârizete fil cerâidil arabiyyeti ve en yakra'e esmâ'eş şevâri'i ve erkâmel hafilâti ve kavâimel es'âri fil fenâdiqi. William Bey Abu Dhabi'ye varınca kendisi için Arapça gazetelerdeki manşetleri, caddelerin isimlerini, otobüslerin plakalarını ve otellerdeki fiyat listelerini okumak mümkün oldu anlamını taşıyan cümleyle soruya cevap vermiş olduk. beş numaralı soru: Mâzâ ketebe Seyyid William inde vusulihi ile şirketi? William Bey şirkete varınca ne yazdı? Cevap veriyorum. Ketebe Seyyid William bidâgatel ameli inde vusulihi ile şirketi. William Bey şirkete vardığında, varınca iş kartını yazdı. Alternatif bir cevap şekli olarak ketebe Seyyid William inde vusulihi ile şirketi bidakatel ameli. Altı numaralı soru. Limaza taaccebe mudirul alakatil ammeti? Halkla İlişkiler Müdürü niçin taaccüp etti, niçin şaşırdı, hayret etti? Şöyle cevap vermeliyiz. Taaccebe mudirul alakatil ammeti. Halkla İlişkiler Müdürü taaccüp etti. لِأَنَّ السَّيِّدْ William kâne yektubu bil-lugatil arabiyyeti. لِأَنَّ السَّيِّدْ William kâne yektubu bil-lugatil arabiyyeti ne demek? Çünkü William Bey Arapça yazıyordu. لِأَنَّ السَّيِّدْ William kâne yektubu bil-lugatil arabiyyeti. Çünkü William Bey Arapça yazıyordu. Yedi numaralı soru. لِمَاذَا تُعَدُّ اللُّغَةُ الْعَرَبِيَّةُ لُغَةً عَالَمِيَّةً? Arap dili niçin evrensel bir dil addedilir? Niçin evrensel bir dil sayılır? Cevap veriyorum. Tu'addu lughatul arabiyyetu lughaten alemiyeten li'enneha el-âne ihdel lugatir resmiyyeti lil umemil muttahideti. Çünkü Arapça şu anda Birleşmiş Milletler'in resmi dillerinden birisidir. Parçadaki bilgileri esas aldığımız için bu şekilde bir cevap verdik.
Parçadaki bilgileri esas almasaydık ya da almak istemezsek o takdirde لِأَنَّ اللُّغَةَ الْعَرَبِيَّةَ لُغَةُ الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ. Çünkü Arapça Kur'an-ı Kerim'in dilidir şeklindeki bir cümleyle de cevap verebilirdik. Sekizinci cümle Hel hunâke adedun kebirun yeteallemul lugatel arabiyyetel âne? Şu anda Arap dili öğrenen çok sayıda kişi var mı? Cevap veriyorum. Naam, hunâke adedun kebirun yeteallemul lugatel arabiyyetel âne. Evet, şu anda Arap dili öğrenen çok sayıda kişi var. Sekizinci sorudan sonra dokuzuncu soru var. Limaza yeteallamu kesirun minen nasi el-lugatel arabiyyete? Evet, insanların çoğu niçin Arap dili öğreniyorlar? İnsanların çoğu niçin Arap dili öğreniyorlar? Bu soruya da şöyle cevap verebiliriz. Yeteallamu kesirun minen nasi el-lugatel arabiyyete. İnsanların çoğu Arap dili öğreniyorlar. لِأَنَّهَا أَصْبَحَتْ لُغَةً عَالَمِيَّةً. Çünkü o uluslararası bir dil oldu. لِأَنَّهَا أَصْبَحَتْ لُغَةً عَالَمِيَّةً. Onuncu soruya geçiyorum efendim. Hel yeteallemu ba'dul eşhâsil lugatel arabiyyete lissiyaseti ve ticareti? Bazı şahıslar Arap dilini siyaset ve ticaret için mi öğreniyorlar? Bazı şahıslar Arap dilini siyaset ve ticaret için mi öğrenirler? Cevap veriyoruz. Naam, yeteallemu ba'dul eşhâsi el-lugatel arabiyyete lissiyaseti ve ticareti. Evet, bazı şahıslar Arap dilini siyaset ve ticaret için öğreniyorlar ya da öğrenirler. on birinci cümle. Fi eyyi şeyin yestahdimul muslimûnel lugatel arabiyyete. Müslümanlar Arap dilini nede kullanırlar? Nede kullanıyorlar? Evet, cümlenin anlamını tekrar ediyorum. Müslümanlar Arap dilini nede kullanırlar? Nede kullanıyorlar? Bu soru cevabı uzunca bir soru.
Şöyle cevaplayalım. El muslimune yekra'unel Kur'ane bil lugatil arabiyyeti ve yusallune biha ve yed'une biha lis-salati. Cevabı tekrar ediyorum efendim. El muslimune yekra'unel Kur'ane bil lugatil arabiyyeti. Müslümanlar Kur'an'ı Arapça ile okurlar. Arapça olarak okurlar. Ve yusallune biha, onunla namaz kılarlar, dua ederler. Ve yed'une biha lissalati, ve namaza onunla çağırırlar. Evet sevgili öğrencilerim, on ikinci soru ve devamını gelecek bölümde inşallah ele alacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle fi emanillah.